Gülüce Biber ve Pilav Festivali yapıldı. Festivale Vali Yardımcısı Ahmet Ozan, Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Selahattin Salman, Meslek Yüksekokulu Müdürü Ergin Özcan, Belde Belediye Başkanları ve köylüler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan festivalde Dernek Başkanı Mehmet Kızılırmak, Belediye Başkanı Ramazan Dede, Vali Yardımcısı Ahmet Ozan, Rektör Selahattin Salman birer konuşma yaptı. Gülüce pilav dağıtımı ile devam eden şenlikte daha sonra en iyi cemele biberi seçildi. Kelle atma yarışması düzenlendi ve çekilişin ardından program sona erdi.
Sevgili hemşerilerim, böyle bir derneğin başkanı olmak ve görev yapmak benim için gurur vesilesidir. Çünkü her yönüyle kendisini kanıtlamış, bütün herkesin sevgi ve saygısını kazanmış bir derneğin başkanı olmak herkese nasip olmaz. Ben ve değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım birlik ve beraberlik içinde sizlere en iyi hizmeti sunmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Katıldığınız için ayaklarınıza sağlık diliyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bu şölenimizde ikram ettiğimiz pilavlarımız afiyetle yemenizi diliyorum. Çayağzı'nın da meşhur biberinin sizlere, gelen misafirlerimize ikramımızdan dolayı, kabul buyurduğumuzdan dolayı teşekkür ediyorum hepsinize. Sağ olun, var olun.
Kabul buyururlarsa seviniriz. Şiltili Dernek Başkanımız Mehmet Kızılırmak takdim edecekler.
Ben de bu Çayağzı Derneği'nin düzenlemiş olduğu ve belediyenin katkısıyla yapmış olduğu bu festivallerde bu şilte layık olmaya çalıştıysam ne mutlu bana. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Bu tür toplantılar özellikle bizim geleneklerimiz içerisinde çok önemli yere sahiptirler. Bunlardan bence en önemlileri böyle bir dayanışma fikrinin gelişmesine ve özellikle de dostlukları pekiştirmede çok önemli bir olgudur. Böyle bir toplantıyı düzenleyen başta belediye başkanımız olmak üzere bütün emeği geçen herkese buradan şükranlarımı sunmak istiyorum. Teşekkür ederim. Bu bir kan bağı, bir gönül bağı gibi ifade ediliyor. Ben kendim öyle hissediyorum. Hepimizde de aynı duyguyu yaşadığımızı biliyorum. Tekrar herkese iyi günler ve sizi de kutluyorum.
Kasabamıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
ابسط علينا رزقا واسعا من كل جهة من خزائن غيبك بغير منة مخلوق بمحض فضل كرمك بغير حساب.
Demek ki evet. Şöyle geç Fatma abla, geç bakayım, geç şöyle. Evet. Fatma abla gerçekten çok güzel biberi varmış. Hayırlı uğurlu olsun. Gelecek sene de artık iki bilezik mi alırsın, üç mü alırsın?
Dört alırım.
Dört mü alırsın? Tamam. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Kızına, oğluna kime takarsan.
Hadi alkış var, alkış. Hadi bakayım, kaçın, bana kaçın. Haydi.
Dulkadiroğulları aile fertleri tarafından.